Merhaba arkadaşlar, ben Ökkeş. Bugün sizlere yüklü ses çıkış aygıtı yok hatasının ikinci videosunu çekeceğim. Şimdi e, ilk videoda sadece driver'ın nasıl yüklendiğini göstermiştim. Tek bir driver'ı göstermiştim daha doğrusu. Bazı arkadaşlar yapamamışlar. Yardım istediler. E, yani yeni video çekmemi istediler. Çünkü millet, yani mesaj atan çok oluyor. Yarısından çoğuna yani cevap verip sorunlarını çözdüm, çözdük çok şükür. Bazıları arkadaşlarımızın da çözemedik. Çünkü vaktim falan olmadı veya iletişime geçemedik doğru düzgün. Bazıları güvenmedi, işte bilgisayarımdan şunu falan çalarsın gibisinden. Çok şükür kimsenin e, üzerinde bir gözümüz yoktur. O yüzden kimse sıkıntı yapmasın. Ondan sonracığıma o yüzden bu ikinci videoyu çekme gereği duydum. Ve şimdi size birkaç yol daha göstereceğim. Ee, ilk başta bunları deneyin. Bunlar olmazsa ikinci videomu izleyip, daha doğrusu evet ikinci videomu izleyip oradaki driverları yükleyin. Gene olmazsa benimle iletişime geçin. Kesinlikle yardımcı olurum Allah'ın izniyle. Ve başlayalım. Önce nedir? Şükür büyük nimettir. Öncelikle arama kısmına gelip aygıt yöneticisi yazacağız. Açtık. Siz açtığınızda şu şekilde olur. Bazı arkadaşlarda ses, video ve video ve oyun denetleyicileri olmaz. Veya ses giriş ve çıkışları olmaz. Yani şuradaki hoparlör işareti olmaz diyeyim kısaca. Şurada da çarpı işareti olur. Şu sesin açılıp kapandığı yerde de çarpı işareti olur. Ee, eğer şu ses, video ve oyun denetleyicileri varsa önce üzerine sağ tıklayın, donanım değişikliklerini tara deyin. Hatta onu yapmadan önce şöyle aks bilgisayarınızın ismine, yani şu en üsttekine tıklayın. Eylem deyin, donanım değişikliklerini tara deyin. Baktığınız olmadı. Sonra üzerine gelin. Yani şuradan açın sol taraftaki oktan. İlk başta şu birinciyi, sonradan ikinciyi de özellikler deyin. Sürücü deyin. Sürücüyü güncelleştir. İlk yöntem güncel yazılı, sürücü yazılımını otomatik olarak ara deyin. Windows kendisi internet üzerinden bulup yüklemeye çalışacak. Çoğu zaman da bulamıyor zaten. Daha doğrusu ben denediğim kimse de bulmadı adam akıllı. Hatta kimse de bulmadı. İkinci olarak verdiğim driverları indirin. Yani Windows yedi kullanıyorsanız Windows yedi için, sekiz ise sekiz, on ise on, dokuz ise dokuz, artık dokuz yok gerçi, neyse.
Sürücü yazılımı için bilgisayarımı tara deyin. Nereye indirdiyseniz, mesela C'ye mi indirdiniz? C'yi tarayın. D'yi indirdiyseniz D'yi tarayın. Yani direkt klasörü taramayın. C'yi veya D'yi veya E, F, G artık neyse dosyanızın adı. Mesela bende C indirdiklerim oraya gidiyor. Programlarım oraya yükleniyor. E'de özelim. Ee, oradan yapın. İleri deyin. Veya bu bekler, beklemeniz lazım. üç beş dakika içinde bulur. Eğer başarılı olursa sürücü yazılımı yüklendi der ve çarpı işareti gider, ses gelir. Eğer olmazsa bilgisayarımdaki aygıt sürücüleri listesinden seçmeme izin ver deyin. Şurada bu şekilde bir şey çıkar. Uyumlu donanımları göster deyin. Tik varsa sıkıntı yok zaten. Yoksa da tik işaretleyin. Şuna basın. İleri deyin, yükler. Şu anda bende yüklü olduğu için ayarlarıyla oynamak istemiyorum. O yüzden hiç şey yapmayayım. Ee, başka? Yani bunlar varsa bu şekilde olur. Böyle yaparsanız Allah'ın izniyle kesinlikle çözülür. Sıkıntı kalmaz. Eğer şu ses, video ve oyun denetleyicileri yoksa bilgisayarınızın hoparlörünün kablosunun yerlerini değiştirin. Çünkü mesela Windows X P'den adam Windows yediye geçiyor. Windows yedinin ses girişleriyle Windows X P'nin ses girişleri bazen farklı olabiliyor. O yüzden kablolan yerlerini de değiştirin. Tekrar tekrar deneyin. E, de değiştirdiniz. Şurada gözüktü. Ama U S B işareti var. Üzerinde de ünlem işareti var. O zaman ne yapacağız? Gene aynı yöntemi yapacaksınız. O mesela şunun üstünde diyelim. Hatta şöyle göstereyim. Şunun üstünde diyelim. Ünlem işareti var. Sağ tıklayın. Sürücü yazılımınızı güncelleştir deyin. Az önceki yaptıklarımın aynısını yapın. Olur inşallah. Gene olmadı. Ee, benimle tekrardan iletişime geçin. Yardımcı olurum. Kesinlikle, yani Allah izin verirse yardımcı olurum. Onun haricinde de başka bir e, sıkıntı yok sanırsam. Ve anlatabileceğim bir şey yok. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, reklamlara tıklamayı ve beğenmeyi unutmayın.